MATLAB. MATLAB konuşmaya başlamadan önce belli şeyler üstünde duracağız. Bunlardan ilki MATLAB nedir sorusu olacak. Ardından konuya yeni giriş yaptığımız için MATLAB'ı başlatmak ve işlerimiz için, yani işlerimizi kolaylaştırmak için neler yapmamız gerekiyor, onlar üstünde duracağız. Ardından MATLAB'da değişken türlerine bakacağız. Değişkenler diyelim. Sonra MATLAB'daki çalışma ortamı üstüne konuşacağız. Çalışma ortamımızı nasıl düzenli tutmamız gerektiği üstüne konuşacağız. Sonra sık sık kullandığımız komut penceresi ve kullanımı hakkında konuşacağız. Ondan sonra da MATLAB'ın gelişkin yardım konusuna bakacağız. MATLAB nedir sorusundan başlayalım. MATLAB, Matrix Laboratory, yani matris laboratuvarı. Matrix laboratuvarının kısaltılmış halidir. MATLAB ismi oradan gelir. Bu sebeple ki nümerik hesaplamalarda çok güçlüdür. Genelde matris işlemleri yapmak için mühendislerin en sık kullandığı programlama dillerinden, ortamlarından bir tanesidir. Yüksek seviye programlar yazabilirsiniz. MATLAB derlenen bir dil değil, yorumlanan bir dildir. Yani compile, compile edilen bir dil değil, compiled diyelim, interpreted yani yorumlanan bir dildir. Derlenen bir dil değildir. MATLAB'la görselleştirmeler yapabilirsiniz. Fonksiyonlarınızı, fonksiyonlarınız sonuçta sonucunda elde ettiğiniz nümerik değerleri çok güzel şekilde MATLAB'la görselleştirebilirsiniz. MATLAB'de hızlı bir şekilde prototip oluşturabilirsiniz. Yani kodunuzu sıfırdan yazmanıza gerek kalmaz. MATLAB'ın içinde gelen fonksiyonlarla veya internetten başkalarının yazmış olduğu bulduğunuz fonksiyonları, fonksiyonlarla kendi yapınızı inşa edebilir, onların binaları üstüne kendi binalarınızı koyabilir ve gelişkin programlar yazabilirsiniz.
MATLAB kendi, yani sadece her şey her şeyi MATLAB'da yazmak zorunda değilsiniz. MATLAB MATLAB'ı C, C plus plus, Java, Fortran gibi başka programlama dilleriyle birleştirebilir, konuşturabilirsiniz. Yani C ve C plus plus'ta yazılmış kodlarınızı MATLAB kullanacak bir şekilde MATLAB'la birleştirebilirsiniz. MATLAB'ın içinden C, C plus plus kodu çağırabilirsiniz. C, C plus plus kodlarınızın içinden de MATLAB'ın fonksiyonlarını çağırabilirsiniz. Aynı şekilde bunu Java ve Fortran'da da yapabilirsiniz. Üstelik örneğin Excel gibi ortamlardan bilgiler alıp, Excel'den bilgiler alıp MATLAB'ın içinde işlemler yapabilirsiniz. MATLAB için yorumlanan bir dil dedik. Yorumlanan bir dil olduğu için yorumlanan dil ne demek? Normalde programlama, siz programlamayı e, yani kaynak kodu yazıyorsunuz. Kaynak kodu yaptıktan yazdıktan sonra o arkada object code denilen object code'a döndürülüyor ve e, tüm kod yani derlenip satır satır işlenmek yerine tüm kodun nasıl çalışacağını makine biliyor ve ona göre çalıştırıyor. Fakat yorumlanan dilde her satırı, her statement dediğimiz her işlemi diyelim, her işlemi bekliyor. Dolayısıyla döngülerde çok fazla yani yazdığınız program çok yavaş çalışacak. Şöyle döngülerde diyelim. MATLAB çok yavaş çalışacak. Fakat bunun da çözümü için vectorization denilen vektörleme ya da vektörleştirme diyelim. Vektörleştirme. Vektörleştirmeyi kullanarak bu hızı, bu hızdan kendimizi e, kurtarabilmiş, yani bu yavaşlamadan kendimizi kurtarabilmiş olacağız. Üstelik MATLAB'ın içinde gelen mesela e, diziler üstünde hızlıca işlem yapmamızı sağlayan fonksiyonlar olacak. Onlara bakacağız. MATLAB'la birlikte, yani MATLAB'ın öz fonksiyonlarının dışında MATLAB'la birlikte bir sürü araç kutusu gelir. Araç kutuları MATLAB'ın en güçlü yanlarından biridir. Bulunduğunuz branşa göre istediğiniz araç kutusunu kullanabilirsiniz. Örneğin imge işleme araç kutusu, Image Processing. Örneğin hop, istatistik araç kutusu, Statistics Toolbox veya biyoinformatik veya dalgacıkların olacağı Wavelet araç kutusu. Şimdi MATLAB'ı başlatalım. MATLAB'ı başlatmak için Windows kullanıyorsanız komut satırından MATLAB yazabilirsiniz veya başlat menüsünden ee, programınızı, MATLAB'ı çalıştırabilirsiniz. MATLAB açtığınız zaman şöyle bir ortam açılacak size. Şimdi şu ortamın nelerden oluştuğuna bir bakalım. Bunların hepsi sizde bu şekilde görünmeyebilir. Ben bunu kendime göre ayarladım. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şuradan bakalım. Şu pencere, yani şu an açık olduğu üstünde durduğum pencere, adı üstünde komut penceresi. Burada komutlarınızı yazıp sonuçlarına bakabilirsiniz. Buraya geleceğiz. Şurası şu anki klasör. Şu anki klasör nerede? Burada. Yani buradaki klasörün içeriğini gösteriyor. Buradaki değişiklikleri normal Windows'ta klasör değiştirir gibi şuradaki adresi değiştirerek veya buradan oka basıp istediğiniz yeri açarak değiştirebilirsiniz. Buradan dosyaları silebilir, dosyaları açıp üstüne değiştirebilirsiniz. Şurada mesela boyutları gözüküyor. Burada da MATLAB betiği diyor. Ne olduğunu yazıyor. Bulunduğunuz klasörde neler olduğunu görmek için örneğin L S yazarsanız list demek. Mesela komutlar nokta m dosyası var burada. Başka dosya yok. Yani kendi dizim var ve üst dizinin karakterleri var. Linux'taki, daha doğrusu Unix'teki komutları buradan çağırabilirsiniz. Şurası çalışma ortamı. Buraya geleceğiz. Oraya geçiyorum. Burası da editör. Editörde de normal metin işlemciniz gibi burada kodlarınızı yazıp kaydedebilecek ve daha sonra çalıştırabileceksiniz. Bunlar gözükmüyorsa sizde şuradan komut satırı için sıfırı, mesela kontrol sıfır, kontrol iki dediğiniz zaman şu anki klasör açılıyor. Çalışma ortamınız için kontrol üç. İstediğinizi şuradan açıp kapatabilirsiniz. Bir tavsiyem de bunları ayarladıktan sonra kendinize göre mesela masa üstünden desktop layout deyip istediğinizi buradan değiştirebilirsiniz veya save layout deyip kendinize özel düzenlediğiniz, yani kendinize özel düzenlemeyi kaydedebilirsiniz. Daha sonra tekrar burayı aç dedim, şuraya taşı dedim, kopyala dedim falan gerekmez. Örneğin bunu buraya taşımak istiyorsanız şöyle tutup, yani bunları biliyorsunuzdur, buraya koymanız lazım. Biz geri alalım. Herkes rahat olduğu şekilde ayarlayabilir. Şimdi MATLAB'da komut satırına girdik. Komut satırında öncelikle şu komutla başlayalım. Bir şeyler yazdım ve ekran kirlendi. C L C'ye basarsam şu anki, şu ana kadar yazılmış olan ekranı temizler. Yani clear screen komutun olmuş oluyor.
MATLAB'da neler, önce şuradan şurayı nasıl kullanacağımıza bakalım. Şuradan ben kopya çekeceğim. Hepsi ezberimde kalmadığı için. Burayı hesap makinesi gibi kullanabilirsiniz. bir artı iki diyelim. Gördüğünüz gibi cevap üç çıktı. Başka mesela kök alabilirsiniz. Pi sayısının kökünü alalım. bir nokta yetmiş yedi yirmi beş. Onun dışında karakter dizileri, yani string işlemleri için kullanabilirsiniz. Bakın foo yazdım ve üç, üç karakterli bir string oluşturdum. Veya boolean değişkenler dediğimiz ikilik değişkenler, yani doğru veya yanlış olan değişkenler olarak kullanabilirsiniz. True, false. True ve false'un orlanması, yani veyalanması ne demek? Bir tanesi bir, bir tanesi sıfır. Sonuç bir çıktı. True çıktı. MATLAB'ın içinde mesela normal dağılımdan bir ikiye ikilik matris döndürelim. Gördüğünüz gibi rastgele değerler çıktı. Bir kere daha çağırırsam, bir kere daha çağırırsam her seferinde bana farklı farklı değerler döndürecek. Bunların hepsine daha sonra tekrar gireceğiz. Şu an hızlı hızlı gidiyorum. Ne olduğunu kabaca anlamak için. X S diye bir değişken oluşturalım. birden ona kadar gitsin. Birer birer artı artı. Yani şurada görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on değerlerinden oluşan bir dizi bu. MATLAB'ın en güzel özelliklerinden biri olan çizim kısmına bakalım. X eksenleri x'lerden, X S'lerden oluşsun. Y eksenleri de X S karelerden oluşsun. Bunları tekrar gireriz. Şimdi çizimi yapalım. Çizimimiz çizikten, yani normal çiz, çizimde çizgi kullanıyoruz ve verilerin olduğu yerleri de şöyle yuvarlak noktalarla gösterdik. Bakın ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı, onun karesi yüz şeklinde bir e, çizim yaptık. Şimdi bunu kapatalım.